Ya bir tane düzgün, ailesi olan, çocuğu olan, biraz hayatı bana benzeyen bir adamı oynamış olaydım, bu mafya falan filan işinden kurtulurdum. Kim çağırsa Kenan abiye gittim bir gün ya. Vallahi. Öf püf öf püf gittim abi dedim ya kurban olayım bu nedir? Mafya dizisi yapan beni çağırıyor ya. Hani 75'ten beri beni tanıyorsun, ben acaba hani içimde kötü bir insan var da öyle rol yaparken mi çıkıyor acaba? Dinledi dinledi, o benim. Kenan Işık benim hem abim hem ustam hem hocam hem abim yani. Ali dedi, filmlere bak, iyi adamı oynamak kolay. Kötü adamı iyi oyunculara oynatırlar.